Hocam istibra konusunu anlatır mısınız? Çamaşıra idrar damlaması konusu demişler.
Normalde abdest aldıktan sonra eğer kişinin necaset mahalli olan avret mahallinden idrar sızıntısı olacak olursa bu kişinin abdesti bozulur. Bundan dolayı tavsiye edilen tuvaletten sonra, yani temizlik istincadan sonra hemen abdest alınmaması, işte kişinin ıkınması veya kendi öksürmesi veya belli bir adım yürüdükten sonra tekrardan tuvalete girip de o mahallindeki kalan sızıntıları temizlemesi ve bundan sonra abdest alması. Peki şöyle yapıyorlar, tuvaletten çıktıktan sonra 40 adım, işte 50 adım yürüyor, ondan sonra abdest alıyor. Burada şöyle bir sıkıntı var. Tamam, belki o insanın o bölgesinde olan idrar dışarı çıkmıştır ve abdest aldıktan sonra dışarıya bir idrar çıkmayacak. Bu kişinin abdesti bozulmaz. Ama çıkan idrar kişinin kiloduna bulaştığından dolayı o şekilde namaz kılması doğru olur mu olmaz mı? Yani hamülü necase dediğimiz. Bu da insan bevli, yani idrarı mugallaza kabul edilen necasetlerdendir. Bunda af olan miktar ise bir dirhem miktarı ki sıvı necaset olması hasebiyle bir avuç ayası kadardır. Bu kadar bir mahalle bulaşmış ise, bundan fazla mahalle bulaşmışsa namaz olmaz. Bu kadar veya bundan aşağı bir mahalle bulaşmış ise namazı olur. Ama bununla beraber bu şekilde namaz kılmasında kerahat vardır. Yani doğru değildir. O yüzden diyoruz ki tuvaletten sonra istibra olarak kişi yürüse de yürüdükten sonra tekrardan tuvalete girip kalan idrarı da temizlesin ki onun kiloduna bulaşmasına mani olsun. Veyahut da en güzeli pamuk kullansın ki bunun belli bir üslubu vardır. Bu üslup doğrultusunda yaparsa en ihtiyatlı olanı yapmış olur.